Rüyada dedikodu yapmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Dedikodu yapmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada dedikodu yapmak görmek. Dedikodu yapmak rüyada dedikodu yapan bir kimseyi görmek ve onun yaptığı dedikoduları dinlemek, fesat huylu kimselerden uzaklaşmanın sizin faydanıza olacağına, böyle kimselerle iş yapmamanız gerektiğine işarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.